Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir süredir e, video paylaşamıyordum. Çünkü askerliğim yeni bitti. Askerden yeni geldim arkadaşlar. Şimdi benim askerliğim çok şükür bitti ama şimdi sizlere e, birkaç önemli şeyler vereceğim. Böyle askere gidecekler için. E, askere, askere gitmeden önce e, e, neyse birazdan konuşuruz arkadaşlar. Askere gittikten sonra gitmedikten sonra bilmiyorum da arkadaşlar, şimdi askere gittiğiniz zaman mutlaka mesela her sabah tıraşınızı oluyorsunuz. Neden? Çünkü her sabah tıraş çok önemli, temizlik çok önemli. Bir de hafta sonları banyo var Acemlik Birliği'nde. Haftada iki defa mı ne işte oluyor banyo, banyo saatleriniz oluyor. Evdeki gibi her gün banyo yapamıyorsunuz çünkü saatleri oluyor. Sabah bir de ihtiyaç banyosu oluyor. Bir de onunla ilgili başka ne diyebilirim? E işte e, aklıma gelen şey şu, bir de Ee, önemli, en önemli olan şey arkadaşlar Ziraat Bankası kartı arkadaşlar. Ziraat Bankası kartınız olsun. Sivilde alın. Kartınız olmalı. Ee, çünkü gittiğinizde sizden hesap numarası falan istiyorlar. Bunun için bir de ben almadım. Alma, almadığım için de gittim. Orada, orada bana verdiler ama orada da açıyorlar gerçi de hesap. Ama arkadaşlar bu mesela açtırmak falan uzun sürüyor. Siz en iyisi kartınız hazır olsun. Gidin. Ee, askere giderken mutlaka Ziraat, Ziraat Bankası kartınız olsun. Her, her bir bankada ayrı ayrı kartınız olsun. Yani ne olur ne olmaz. Ee, gerçekten yani askere gidin. Gerçekten askerliğinizi yapın. Çünkü askerlik yapmadan bir yere varamazsınız. Sıkıntı yaşarsınız. Ee, çok şükür askerliğimi de bitirdim. Vatani görevimi de yaptım. Ee, darısı sizin başınıza. Yeni gelenler için de söylüyorum arkadaşlar. Ee, ben Sivas beşinci Piyade Tugayı'nda yaptım. beşinci Piyade Tugayı gerçekten güzel bir yer. Yemek, hazır yemekleri de güzel. Ama bayağı orada hasta, orada oranın havası bayağı hasta ediyor. Mesela ben Mart ayında gitmiştim. Mart ayında bayağı rahatsızlandım. Bayağı revire gittim. Ök-, öksürük bir yandan. Nefes darlığı bir anda. Ben zannettim korona oldum zannettim ama e, ilaç da ver-, verdiler bana. İyileştim çok şükür. Korona olmadığımı anladım arkadaşlar. Ateş yoktu gerçi de çok şükür. Ama öksürük bayağı vardı. Balgam bayağı vardı. İşte bu havasından dolayı olabiliyormuş. Bir de arkadaşlar akıllı telefon zor zor içeri sokabiliyorsunuz. Bunun için de Android telefonunuzdan uzak kalacaksınız. Android telefonu e, ustalık birliğinde mutlaka alırlar sizden, toplarlar. E, ben başka ne diye, ne diyecektim arkadaşlar? Hafıza kartı mutlaka alın arkadaşlar. Hafıza kartının içine e, şarkılar yükleyin. Hafıza hafıza kartı alın. Hafıza kartlı Hafıza kartlı telefon alın arkadaşlar. Telefon. Bluetooth'lu da olur arkadaşlar. İstediğiniz şarkıları belki kendinize alırsınız. Ee, mutlaka alın çünkü Android telefon e, sokamazsınız içeri. Sokarsanız da yakalan, yakalandırırsınız. Ee, Acemilik Birliği'nde de birkaç kişi yakalandı arkadaşlar. Ee, Ustalık Birliği'nde de yakalanan bayağı arkadaşlarımız oldu. Mağdur olan oldu. En iyisi e, hafıza kartı telefon alın arkadaşlar, tercih edin. İnternetli olsun ama İnternetli, internetli kamerasız telefon da olabilir arkadaşlar. Hiç fark etmez. Ee, orada canı sıkılmaz, Facebook'ta arada sırada takılın diye. Bir göz gezdim video izlemek için falan. İşte o tür telefonları seçin, internetten arayın. Bu o tür telefonlar vardı ben en son baktığımda ama var mı yok mu ben de tam emin değilim. Ama yine de bulursunuz. Mutlaka bulursunuz arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar ya, Sivas bayağı havası değişik arkadaşlar. Sivas'ta yap, askerlik yapmak isteyenler varsa e, havası bayağı değişik. Üstünüzü başınızı akşamları sıkı giyin. Akşamları daha çok soğuk oluyor. Bir de sabah içtimasından çıktığınızda daha soğuk olacak. Çünkü kış kış zamanına düşüyor. Eylül celpi gelmiş diye duydum. Eylül celpi de değil de Eylül Ekim celpi celpini de bilmem. Eylül Ekim'de Ekim'e Ekim'de teslim olanlar için bu videoyu hazırladım. Ekim ya da Kasım gibi. E, bu videoyu mutlaka izleyin arkadaşlar. Bu videodaki her dediklerimi yapın arkadaşlar. E, zaten gittiğinizde ilk olarak e, hemen gittiğinizde sizin e, ad, isim, soy isminizi alıyorlar arkadaşlar. Önce aşınızı vuruluyorsunuz. Kontrolden geçiyorsunuz. Muayenenizi oluyorsunuz. Geçiyorsunuz. Ondan sonra dört beş tane masa var. altı yedi tane masa, bilgisayar masası. Orada askerler sizin bilgilerinizi falan arıyor. Gidiyor. Orada bir kağıt veriyor. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya öyle gidiyorsunuz. En son giyme bölümüne gidiyorsunuz arkadaşlar. Giyme bölümüne gittiğinizde de e, size bir kağıt e, imzalatacaklar. Muayene olduğunuza dair. Bütün e, sizin bölüğünüz e, hangi yere çıktıysa mesela diyelim e, bazılarınki beşinci Piyade Tugayı ama Temeltepe'ye gidenler de olduk tabi. Temeltepe'ye mi gidersiniz artık kışla. Ora kışla. Temeltepe'ye mi beşinci Piyade Tugayı mı ayrı ayrı. beşinci Piyade Tugayı'na gelen birçok arkadaşlarımız Tugay'ın askeri olanlar Temeltepe'ye gitti. E, yani dağıtıyorlar yani arkadaşlar. O ustalıkta da öyle. E, ustalıkta da karakol bölük oluyor arkadaşlar. Öyle bir şey oluyor. Hele doğuya düştüğünüz zaman çarşı yüzü hiç göremezsiniz. Ben Şırnak'ta yaptım e, e, acem, e, ustalık birliğimi, affedersiniz. Ustalık birliğimi acemilik, acem, acemilik e, Sivas Şırnak'ta yaptım ustalık birliğimi. Şırnak'ta olduğu için daha bayır oluyor. Bayağı Cizre'de bayağı yaptık. Orada bayağı yarasa vardı. Bayağı yılanı da akrebi de bayağı vardı ama çok şükür bitirdim. Hepsine dayandım arkadaşlar. Bayağı hudutta tuttuk nöbetimizi. Çok şükür hudutumuz e, karşı taraf Suriye'ydi. Çok şükür tuttum nöbetimi. Çok şükür e, askerimizi bitirdik. Askerlikte sadece şu kural var arkadaşlar. Bir şey bilip bilmemez önemli değil. Sadece komutanınıza saygı, saygılı olun, dürüst olun. E, Doğrucu olun. Komutana zaten hiçbir zaman yalan söylemeyin. Hiçbir zaman bir durum olduğumu sakın şey yapmayın. Yaramazlık, şaklabanlık yapmayın. E, ciddi durun. Ciddi, ciddi askeri severler komutanlar. Emret emredersiniz komutanım. Böylelikle yani komutan sert görünebilir arkadaşlar. Değil mi? Komutan bana bağırdı, niye bağırdı, ben bir şey yapmadım falan filan. Adam sana maksat o ki bağırıyor ki karşı taraf da çekinsin diye bağırıyor. Yani sakın e, alınmayın üstünüze. Askerlikte bir şey kafaya takmayın arkadaşlar. Neden? Çünkü askerlikte bir şey kafaya takarsanız e, o da akıl oynarsınız. Her şeyi sallayın gitsin. Neden? O da askerliktir. Komutan bağırır çağırır. Hiçbir komutanın güldüğünü bugüne, bugüne kadar duymadım. Neden? E, mesela sen efendisin, dürüstsen eğer komutan sana gerekirse as- asker arkadaşı gibi de davranır. Neden? Seninle oturur çay da içer, sohbet eder, e, muhabbet de yapar, eğlenir de güler de ama cıvıtırsan tabii ki komutan seni sana en büyük cezayı da verir. Bazıları işte acemilikteyken duvara yazı yazıyordular işte ne bileyim. Ee, ne bileyim işte e, duvara pis pis yazılar yazıyordular işte affedersin bir sürü terbiyesizler de vardı. Onların yüzünden hep yerlerde süründük hepimiz. Cezayı askerlikte şöyle bir kural var arkadaşlar. Askerliğe git, git, gitmeden önce şöyle bir kural var. Cez, ceza bir kişi ödül herkese. Neden? Bir kişinin cezasını herkes çeker. Herkes yerde sürünür. Çünkü biz bir terbiyesiz yüzünden hepimiz yerde süründük. Adını bilmiyorum ama o her kimse kendini biliyordu zaten. Komutan gelip bayağı bağırdı çağırdı işte acemilikteyken. Terbiyesizlik yapan vardı bayağı işte. E, ne bak ne olursa olsun arkadaşlar terbiyesiz terbiyesizlik yapmayın askerlikte. Ne olur kaza olur, kavga olur, tartışma olur, her şey çözülür ama sakın komutanların gözüne düşücü, düş, düşen hiçbir hareket yapmayın. Neden? Yaparsanız sizin başınız belaya girer. Tutanaklı mutanaklı adam komutan gelmiş adam ayağını uzatmış işte ayağa kalkmıyor. Sanki güneşleniyor sanki plajda gibi. Yani komutanı saymayana daha vardı baya. Yani baya onların yüzünden baya ceza da yedik. Yani yerlerde süründük. Yani ben o adamın cezasını çekeyim mesela. Yani günahtır. Bazılarında kul hakkına girmeyin yani. Adam sizin yüzünüzden herkes yerde sürünüyor. Sen yapıyorsun o adam cezasını çekiyor mesela. Ne olur sakın bunu yapmayın. Bu kul hakkıdır. Ben de o gün de hastaydım mesela. Adam terbiyesizlik yapmıştı. E, tuvalete yazdı mı ne yazmıştı adam. Hep, hepimiz yerde süründük. Ben o hasta halime yerde süründüm nefes alamadım. O, o an öleceğimi bildim yani. Öksürmekten ciğerlerim yırtıldı baya. Banyo yapayım yapmayayım bilmiyorum. Banyo yapsam iyice artıyordu. Banyo yapmasam iyice artıyordu. Ya banyo baya sıkıntıydı. Her şey sıkıntıydı. Yani kış aylarında baya sıkıntı. Temel tepeye düşerseniz orası daha soğuk olur. O taraf dağlıktır herhalde. Ben bilmiyorum. Ben oraya gitmedim fazla da gördüm de fazla gitmedim oraya. Bizim Tugay'ın arkasında oluyor herhalde o.
Temeltepe'ye gidersen sıkıntı dağıtabilirler sizi Tugay'da. Tugay'daki askerleri dağıtıyorlar. Yer kalıp kal-, yer kalmadığından dolayı Temeltepe'ye gönderebilirler. Onun arkasındaki kışlalara, karakollara da gönderebilirler sizi diye biliyorum. Yer vardı diye beni Temeltepe'ye almadılar. Alacaktılar da almadılar beni de gerçi. Tugay'a aldılar beni. Çok çok şükür Tugay da güzel. Yani her yerde güzel. Askerlik yaparsanız, efendi olursanız her yer güzel sizin için. Ama saygısızlığı bırak ya devam ettirirseniz cezayı çekersiz olursunuz. Askerliğiniz uzar. Askerlikte kavga yasak arkadaşlar. Kavga ya da bir, bir şey müsibet olduğu zaman cezayı yersiniz. Cezayı basarlar, tutana da basarlar size. Bitti. Yani askerliğiniz boyunca e, efendi efendi geçinin. Geçinin yani. Kom-, komutanın gözüne düşen en ufak bir hareketi yapmayın. Askere giderken hangi, hangi ihtiyaç malzemelerini alacaksınız arkadaşlar? Ee, Sivas, e, Sivas'a gidinse ben onu anlatıyorum. Bir de sigorta, bir de şunu unuttum arkadaşlar. Affedersiniz. Onu anlatmayı unuttum. otuz lira sigorta parası var. Mehmetçik sigorta parası. Mutlaka yanınızda para bulundurun fazladan. beş, on, on beş, yirmi gibi civarlı para, kağıt para yanınızda bulundurun. Çünkü Acemilik Birliği'ne gidiyorsunuz. Bunu, ben bu videoyu çekmezdim yoksa arkadaşlar. Askere yeni gidecekler için öneriler paylaştım. Çünkü, e, bu, bu askerlik için çok önemli. Bir de ziraat kartı, bankanız kartı yanınızda olsun arkadaşlar. Telefonunuzda onaylı olsun. E, ama telefonunuza kayıtlı olsun numarası. Yoksa şifre gelmez. Şifre gelmeme sıkıntısı falan olur. E, hattınız kapanmaz. O hat açık olacak. Mesela numara mesela, e, atıyorum yirmi beş seksen sekiz son numarası olan telefon numarası o, o Ziraat Bankası kartında aktif olması lazım. Yoksa şifre gelmez. Şifrenizi unutursunuz falan filan. E, ne olur öyle işte açık kalsın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. E, Ziraat Bankası kartı, P T T kartı, her bir bankada bir kartınız olsun. Ama en önemli olan Ziraat Bankası kartınız, kartınız yanınızda olsun. E, bir de hafıza kartı alın. Müziklerinizi yükleyin. Orada müzik, müziksizlik çok çekersiniz. E, Android telefon çünkü yasak arkadaşlar. Android telefon ustalık birliğinde de, e, ustalık birliğinde de yasak arkadaşlar. Acemilikte de yasak arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. İşte yasaktı işte bizim zamanımızda. Şimdiki zaman bilmiyorum, eski zaman, şimdiki askerlikleri bilmiyorum da bizim zamanımızda yasaktı. Ama alt-, askerlik altı ay oldu arkadaşlar. Her an, her an gidin yapın. Yani tam düşmüşken gidin yapın. Askerliğinizi bitirin yani. Size, ben size bir öneri yani. Çok şükür biz de, biz de bitirdik. Komutanım da gayet aramız, aram da iyiydi. Gayet mesela benim hiçbir, hiçbir şeyim yoktu arkadaşlar. Hep fotoğraf da çektim bunlarla beraber. Oturdum da kalktım da. Yani hiçbir iş yapacaksınız arkadaşlar. Niye doğa düştüğünüz zaman bulaşıkçısı ayrı oluyor işte, yemekçisi ayrı, askerler yapıyor, biz yapıyoruz.
Çevre çevre mıntıkasını biz yapıyoruz. Neden? Biz orada sorumluyuz. Orası bizim evimiz gibi. Biz temizleyeceğiz orayı. Kuyusunu temizliyorduk. Boklu kuyu bile temizlemişliğimiz vardır arkadaşlar. Ben temizlemedim de arkadaşlar. Temizleyen arkadaşlarımız da oldu. Ben bulaşıkçıydım. E, tıkanıyordu sürekli. İşte biz kullanıyoruz sonuçta. Yani biz tıkamasak tıkamayız. Çünkü bu tuvalet bizim tuvaletimiz. Tıkamayın. İçine içtiğiniz yiyecekleri atmayın. Yani atarsanız sıkıntı yaşarsınız. Siz temizlersiniz. Siz eziyeti siz çekersiniz. Adam e, mesela belediye geldi açtı. Ondan sonra gitti adam açtıktan sonra adam baktı ki tıkalı. Niye? Adam şişe içmiş, deliğe atmış. Mesela. Her türlü maddeyi, malzemeyi atmayın tuvaletlere. Sakın bir zarar verici bir şey yapmayın. Askeriyede hiçbir suç işlemeyin arkadaşlar. Cinayetmiş, kavgaymış, bıçaklamaymış, yaralamaymış sakın olmasın arkadaşlar. Çünkü eziyetini siz çekersiniz. Askerliğiniz uzar, askerliğiniz uzamasa bile sivilde mahkemeye verirsen sivilde mahkemeyle uğraşırsınız. Ayrıca askeri mahkeme, ayrıca sivil mahkemeyle uğraşırsınız arkadaşlar. Sakın sakın böyle şeyler yapmayın. Ee, bir de şunu diyeceğim arkadaşlar. Ma- alınacak malzemeler. Bir video videoyu durdurmak durduracağım bir dakika arkadaşlar.